Gitmiş.
Dün de vardı sel. Bayağı.
Vardı ama dün yine
Buraya gelmedi.
Daha iyi.
bir önceki gün kadar yoktu.
Hı hı.
Ama bayağı bir zararımız var.
Nasıl? Yetkililer geliyor mu ziyaretinize?
Hiç kimse gelmedi.
Zarar tespiti falan olmadı.
Hiç kimse gelmedi. Sormadı. İlk defa siz geliyorsunuz diyebilirim yani.
Valla biz sadece hepimiz esnafız.
Zarar.
Yani derinden yaşıyoruz. Esnaf olmasak dahi bu sıkıntıyı, bu mağduriyeti derinden yaşıyoruz. Ama elimizden gelen bir şey yok. Sadece biz sizlere geçmiş olsun ziyaretinde bulunmak istiyoruz bu süreçte.
Teşekkür ederiz.
Var mı bir isteğiniz, arzunuz?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Meclis üyelerimiz bir arzunuz varsa mecliste dile getirsinler.
Size de.
Çarşamba günü toplantımız var.
Çarşamba günü toplantılar var.
Bizim söylememize gerek yok. Her şey ortada zaten.
Yaşıyoruz. Evet.
Yani hani söylemekle olacak bir şey değil zaten. Bunlar görülen bir şey.
Evet.
Bir yağmurda bu oluyorsa herkesin şikayet ettiği zaten.
Ve yoğun bir yağmur da yağmadı. Ama işte
Ya tam yoğun olabilir ama hiç mi altyapı yok yani Uşak'ta?
altyapı yetersizliğinden dolayı.
Sadece burası olsa hak veririm ama Uşak'ın her yeri kilitlendi yani.
Evet, evet. Kesinlikle.
4 metre su dolar mı ya? Alt geçit battı çıktı.
Evet.
4 metre yani o şeyliği nasıl oluyor yani? Çok garip.
Geçen sene bu kadar.
Şöyle sırada Merhabalar,
Geçmiş olsun ziyaretine geliyoruz.
Sağ ol, sağ ol.
merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Bizler sadece mağduriyet, hepimiz esnafız. Esnaf olmasak dahi bu Uşak'ta yaşıyoruz ve mağduriyeti biliyoruz. Bir nebze olsun dertleşmeye. Yarın meclisin ilk günü meclis üyelerimize iletmek istediğiniz bir şeyler varsa da yarın mecliste dile getirsinler. Ama az çok da biliniyor mağduriyet.
Mağduriyet belli ama yani yapılabilecek bir şey de yok zaten. Yani sizin yapabileceğiniz bir şey de yok zaten. Doğal olarak.
Şey geldi mi hiç belediye yetkilileri falan?
Yok gelmedi. Bekliyoruz.
Gelmediler.
Biz de onları bekliyoruz da gelen giden yok ya.
Daha doğrusu beklemiyoruz.
Beklemiyorsunuz.
Beklemiyoruz.
Beklemiyoruz zaten. Yani öyle bir jest beklemiyoruz belediyeden biz.
Ya seçime 20 gün kala bekliyoruz. Biz onları şu an beklemiyoruz.
Şey var ya artık yani Türk halkı balık hafızalıdır olayına alıştı ya, yetkililer de artık seçime yakın unutur esnafımız.
Seçim yaklaştığında bekliyoruz sadece.
Ondan sonra o zaman geliriz, sizlerden oy isteriz.
Bizim buralarda
Meclis üyelerimizle bir esnafa geçmiş olsun ziyaretinde bulunuyoruz.
Hoş geldin. Teşekkürler.
Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Muhalefet partisiyiz ama Uşak'ta yaşıyoruz, esnafız, esnaf olmasak dahi mağduriyetimizi yakından gördük, biliyoruz.
Evet, evet.
Bir nebze biz neler yapabiliriz? Meclis üyelerimiz mecliste sizin sesiniz olsun diye bugün ziyarette bulunalım dedik.
Hı hı. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İsteğiniz, talebiniz, mağduriyet oldu.
Sağ olun. Yani gelmeniz bile yeterli. Benim çok sağ yani sağ olsun bir mağduriyetliğim yok. Bizim şu an sadece hani dükkanımızın önü o şekilde.
Merhaba.
Geçmiş olsun ablacığım.
Meclis toplantısı var, dile getirsinler.
geçmiş olsun hocam.
Geçmiş olsun. Nasıl, var mı bayağı bir mağduriyet, zarar?
Bayağı var ya. Çünkü bizim aşağıda da atölyemiz var.
Oo.
Orada işte camlardan falan bu havalandırma yerlerinden falan da su girdi.
Hı hı.
Buranın da boyunu açtı. Buradan da girdi. Buradan da aşağı girdi. Aşağısı bayağı göl oldu zaten.
Oo.
Orada motorlar vardı normalde bizim zaten.
O motorlar da olduğu halde yetersiz kaldı tabii onlar da.
Yetersiz geldi.
Onlar da şey yapamadı. İşte orada hazır müşterilerimizin işte perdeleri. Ondan sonra daha işte dikim aşamasındakiler falan hepsi onların.
Maddi manevi bayağı bir mağduriyet.
Aynen.
Şöyle, geçtiğimiz cumartesi günü maalesef çok da yağış olmamasına rağmen büyük bir mağduriyet yaşadı Uşak. Gerek konutlarda olsun, gerekse iş yerlerinde olsun. Dün de aynı şekilde bir mağduriyet yaşadı esnafımız. Bu çok yağmur yağmamasına rağmen bu mağduriyetin yaşanmasının tek sebebi altyapısının sağlam olmaması. Belediyeciliğin asıl önemli ve üzerine basması gereken konu bence altyapıdır. Altyapıyı yapmadıktan sonra festivaller düzenlemesinin hiçbir anlamı yok. Tabii ki de insanların eğlenmesine, festivallere ihtiyacı var ama esnaf bu kadar mağdur durumdayken artı aynı zamanda ekonomik krizle mücadele ederken bir de bu sel su baskınlarıyla ayrıca bir mağduriyet yaşaması bizi ziyadesiyle üzmüştür. Biz de bir nevi esnafımızın dertlerini dinlemek için belediye meclis üyelerimiz ve yöneticilerimizle esnaf ziyareti yapıyoruz. Belediye meclis üyelerimiz en azından mecliste dile getirmek için onların sözü dili olması açısından dertlerini dinlemeye çıktık. İzlenimlerim şöyle, gördüğüm kadarıyla geçen hafta cumartesiden beri hiçbir belediye yetkilisi esnafımızı ziyaret etmemiş, dertlerini dinlememiş, zarar ziyan tespit çalışması yapılmamış. Maddi manevi zararı uğramış olmalarına rağmen bir ziyareti bile esirgeyen belediyede şikayetçiler. Bizler İYİ Parti olarak tabii ki şu anki ziyaretimiz siyasetten çok çok uzak. Uşak, küçük şehir, birbirimize her zaman selamımızı verdiğimiz insanlara bir nevi geçmiş olsun ziyaretinde bulunduk. Ama aynı zamanda işimiz siyaset. Ben İYİ Parti İl Başkanı olarak şunu söyleyebilirim ki bizler önümüzdeki yerel seçimlerde tamamen liyakat ve teknik kadrolarla Uşak halkının karşısına çıkacağız. Hiçbir zaman ahbap çavuş ilişkisi kurdurmayacağız ve gerçekten de Uşak halkının şunun sözünü verebilirim ki Uşak iyi bir belediyecilik nasıl oluyormuş İYİ Parti kadrolarıyla görecektir. Bizler şu an esnaf ziyaretimize devam ediyoruz. Siz basın mensuplarında bize eşlik ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Bak şu hizayı görüyor musun duvardaki? Oraya kadar.
Buraya kadar doluydu.
Aynen öyle. Dün büyük motor attılar. Bu az kaldığı için dalgıç atılması gerekiyormuş. Şimdi geldiler. Ben yöneticiyim, lanet olsun.